Bolu, tüm renklerin birbiriyle ahenk içinde dans ettiği Anadolu cenneti. Yüksek dağları, kışın en elverişli ve kaliteli karını uzun süre koruyan tepeleriyle Bolu, aynı zamanda bir spor cennetidir. Ülkemizin en çok kar alan dağlarından biri 2270 metre yükseklikteki Kartalkaya, Bolu merkeze 38 kilometre uzaklıkta. Kayak merkezi, alp disiplini, kayak ve tur kayağı için çok uygun koşullara sahip. Kartalkaya'da toplam 28 pist var ve bu pistlerin toplam uzunluğu 40 kilometreyi buluyor. Kartalkaya'da gelenlerin kalıp konaklayabilecekleri her türlü aktiviteye sahip olan otellerde restoranlar, yüzme havuzları, diskolar ve barlar var. Dört mevsimde de turizme elverişli olan Abant'ta Bolu Sportif Havacılık Derneği ile Türk Hava Kurumu'nun katkı ve desteğiyle yamaç paraşütü etkinlikleri yapılmaktadır. Abant'ın hemen yanında bulunan Örencik Köyü ve Çepni Yaylası'ndaki tepeler yamaç paraşütü için uygun doğa ortamını sunmaktadır. Bolu'nun orman içindeki yerleşimi, yüksek rakımı, rutubet oranı, bol oksijenli temiz havası sadece kendi halkına değil, bu imkanları kendi bölgelerinde bulamayan sporculara ve sporla turizmi bir arada yaşamak isteyen turistlere de ideal bir ortam sunmaktadır. Bolu, mevcut spor tesisleriyle futbol turizminde önemli bir potansiyel teşkil etmektedir. Bu nedenle yerli ve yabancı spor kulüpleri için ideal bir kamp yeri konumundadır. Her yıl birçok yerli ve yabancı spor kulübü Bolu'da kamp yapmaktadır.